Gazeteci İsmail Küçükkaya, Armağan Çağlayan'ın Gör Beni adlı YouTube kanalına konuk oldu. Kendisine ve yaşadığı hayata dair çok önemli açıklamalarda bulunan İsmail Küçükkaya, Fatih Portakal'la ilgili de konuştu. Küçükkaya, Fatih Portakal'ın ana haberi bırakması sonrası kendisine teklif geldiğini ancak bu teklifi kabul etmediğini açıkladı. sekiz yıldır her sabah Çalar Saat programını keyifle yaptığını söyleyen Küçükkaya, programıma son derece bağlıyım, yirmi yıl daha bu işi yapabilirim dedi. Armağan Çağlayan'ın Fatih Portakal ayrılınca size teklif geldi mi sorusunu şöyle yanıtladı. Sizce geçmeli miydim? Tam yaz ayında Ağustos'un ortasında yayın yönetmenimiz Doğan Şentürk beni aradı. Neredesin dedi, arabadayım tatile gidiyorum dedim. Gitmesen yarın bir görüşelim, önemli bir konu var dedi. Ne oldu deyince Fatih bırakıyor dedi. İki hafta önce söyledi, aracılar gönderdim, hiçbir ikna edemedi, bırakıyor dedi. Şaşırdım ve üzüldüm. Biz Fatih'le yedi yıldır beraber yapıyorduk. Küçükkaya, ben bir kere sabahı seviyorum. İkincisi alışmışım ve yapıma uygun. Bambaşka bir sabah haberi yapıyorum. Ben bunu bırakmak istemedim. Ben mutluyum ifadelerini kullandı. Fatih Portakal'la iyi bir ikili gibi gözüküyordunuz. Şu anda yapılacak ilk genel seçimde Selçuk Tepeli ile aynı uyumu gösterir misiniz sorusuna ise ben Fatih Portakal'la kanka değilim. Oturup yemek yemişliğim yok. Birkaç kere yönetim kurulu başkanı Doğan Şentürk, Fatih ve ben kuru fasulye yemeye gittik. Yılda birkaç kez o kadar. Ben Fatih Portakal'ı severim. yedi yıl boyunca cesur bir şey yaptı. Sonrasında bırakmak istedi. Fatih'le de konuştum. Ama bir karar verdi. Kendi kararı. Kanka değiliz ama işini iyi yapma gayreti içinde olan iki gazeteci olarak seçimleri sunduk diye cevapladı.